Sen benim ne kadar namuslu olduğumu bilen bu ülkedeki 2-3 insandan birisin. Birisi Müjdat Gezen'dir, ikincisi sensin. Sana kardeşim dedim. Sen nasıl olur da değerli ağabeyim dediğin, yere göğe sığdıramadığın bir insana ima yollu dahi olsa çamur atmaya yeltenirsin?
Uğur abi tamamen bilgisizlik. Öyle söyleyeyim. Yani bunu başka bir şey...
Kötü kalp.
Yani bilgisizlik.
Bilgisizlik değil, kötü kalp bu.
Bunu sorsa...
Nedenini de tahmin ediyorum az çok.
Uğur abi biz...
İsmail Saymaz'a takmış vaziyette kafayı. Biz de İsmail Saymaz kim olursa olsun genç bir arkadaşım. Ben gençlerin önünün açılmasından yanayım. Gençlerin başarısı. Murat Ağırel, Barışlar, efendim bütün bu sizde Cumhuriyet'te yazanlar, bizde Sözcü'de yazanlar, İsmail Saymaz. Bunlar başarı kulvarında yürüyen arkadaşlarımız. Biz onlara ön açıcı olmalıyız. Biz çünkü başarıya doyduk sevgili Tuncay.